Merhaba arkadaşlar, Oyun Kafesi'nin yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün hiçbir şey oynamıyoruz. Size bugün Fraps'ın kullanımını göstereceğim. Gördüğünüz gibi Fraps bir video çekme programı. Ben bugün Fraps'la bunu çekemiyorum. Bu yüzden kamera kullanıyorum. Şimdi bunları size anlatacağım. Bu General genelde Fraps'ın şeyi, FPS ayarları. İşte nasıl çekmesini istediğiniz, mesela 60 saniye falan yazıyor FPS. Bu da şey, mesela Fraps bu sol köşede mi olsun, sağ köşede mi, bu aşağıda mı, burada mı diye bunları gösteriyor. Movies, buradaki folder to save movies in demek çektiğiniz videoların nereye kaydedilmesini istiyorsanız onu gösterir. Ben C'de Fraps diye bir dosyam var benim, Fraps'ın indiği yer, oraya kaydedilmesini istiyorum. O yüzden Change'den Fraps'ı seçtim. Ondan sonra buradaki gördüğünüz F2 tuşu, bu F2 benim videolarımı başlatıyor. Ama halbuki bunu siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bu şey de olabilir. F3 olabilir, F4 olabilir, A olabilir, B olabilir, C, X, 4 ne olursa olsun. Bu videolarınızı başlatacak. Bu Record Sound mikrofon olup olmaması. Eğer buna tıklarsanız burada tik oluşur. Bu mikrofon olur. Use Windows Input, bu benim kulaklıklı mikrofonum. Buraya gelirseniz bu da bilgisayarın mikrofonu. Yani bilgisayardan konuşursunuz. Ben bunu seçiyorum. Mikrofon, kulaklığımın mikrofonu olsun diye. Bu bölümler işte. Bunlarla tam ekran falan onları yapıyorsunuz. Bu da FPS, kaç FPS'de çeksin diye. Ben 30 FPS'de çek diyorum. Çünkü böyle benim için daha iyi. Bilgisayarım içinde. Screenshots'ta bu da fotoğraf. Bunda fotoğraflardan yine C'de kaydediliyor benim. 10 saniye aralıklarla çekiliyor. F10'a basınca benim videolarımı fotoğraflarımı Fraps çekiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Fraps'ı anlattım. Kısaca anlattım gerçi. Buna tam anlatmak denemez. Zaten önemli olan şu Movies kısmı, bununla video çekeceksiniz. Bu video daha çok benim arkadaşlarım için de, onlar çok soruyordu Fraps'la video nasıl çekilir. Anlat anlat, bir video çek bununla ilgili. En sonunda bu videoyu çektim. Onlar için. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.